Enflasyonu sorarak girmek isterim. Önümüzdeki süreçte manşet enflasyonda yükselişin devamını bekliyor musunuz? Yıllık enflasyona baktığımızda beklentilerin üzerinde geldi %14.97. Üretici fiyatlarında da yükseliş devam ediyor. Burada da yıllıkta %26.16'lık bir artış olduğunu görüyorsunuz. Diğer yanda gıda başta olmak üzere kimi kalemler üzerinde kimi çabalar da var kontrol, enflasyonu kontrol altına alma adına. Öncelikle bunların etkisi ne olur ve manşet beklentiniz nedir önümüzdeki aylara dair Sayın Demirel?
Hande Hanım, enflasyon konusunda bence biraz yanlış yerden bakıyoruz. Burada önemli iki nokta var. Bir tanesi kur etkisi, diğeri de daha da önemlisi atalet, enflasyonist atalet. Dolayısıyla hizmet enflasyonunda da bunu görüyoruz. Pandemi koşullarına rağmen hizmet enflasyonu katılığını sürdürüyor. Ve enflasyonun kur etkisinden arındırılmadıkça, yani söylemek istediğim şey kur biraz daha geriye gitmedikçe ve dolarizasyon çözülmedikçe enflasyondaki ana eğilimin yukarı yönlü olduğunu görüyoruz. Bunu Merkez Bankası'nın kontrol edebileceğini söylenen çekirdek enflasyonda da görüyoruz. Orada da %16'lık bir rakam var. Dolayısıyla ben enflasyonun Ocak ayında ve Nisan'a kadar artış eğilimini sürdüreceğini düşünüyorum. Daha sonra tabii kurun gecikmeli etkisi ki burada da bir asimetri vardır. Döviz kuru artarken bunun enflasyon etkisi daha yüksektir, azalırken daha düşüktür. Bu asimetriye bağlı olarak Nisan ayından sonra enflasyonda bir miktar azalma olabilir ama Merkez Bankası'nın hedeflediği 9.4'ün oldukça zor olduğunu düşünüyorum.
Peki diğer yanda enflasyon sepeti ağırlığında özellikle güncelleme de yapıldı. Gıdanın ağırlığı artırılırken diğer yanda lokanta, otel, alkollü içkilerin ağırlığı ise düşürüldü. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Bu çok yerinde bir karar. Birincisi pandemi koşullarından dolayı bu böyle olmalıydı. İkincisi de maalesef ücret artışları enflasyonun gerisinde kalıyor. Yani bir anlamda yoksullaşma artıyor ve aslında bu tabii tüketicinin daha fazla gıda harcaması yapmasına neden oluyor. Yani hissedilen enflasyon manşet enflasyondan çok daha yüksek. Dolayısıyla burada bir güncelleşme gerekliydi ve yapılması gerekiyordu.
Evet, peki şunu da sorayım. Son bir cümleyle özellikle gıda üzerinde yapılan çabalar enflasyona yönelik önümüzdeki süreçte etkisi ne olur?
Bence yetersiz. Çünkü Türkiye'de maalesef tarımda ithalata bağımlılık devam ediyor. Ve burada tabii gıda fiyatları ve kur arasında ciddi bir ilişki ortaya çıkıyor bundan dolayı.
Ve bu çok tabii gıda yani tarım zaten kendisi hem fiyat hem de gelir bağlamında oldukça oynak bir yapıya sahip, dalgalı bir sektör. Ve burada tabii doğrudan devletin tarımsal üretimde olması gerektiğini düşünüyorum ben. Ve fiyat kontrolleri, daha doğrusu fiyat destekleri önemli olacak.
Çok teşekkür ediyorum değerlendirmelerinizden dolayı. Yalova Üniversitesi İktisat Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Baki Demirel'i uğurlayarak bugün kısa versiyonda 30 dakikayı bugünlük noktalıyoruz. Şimdi kısa bir